Merhaba, bugün bu videoda e, gıda maddelerinde ambalaj konusundan bahsetmek istiyorum. Gıda maddelerinde ambalaj e, gıda ile direkt temas ettiği için e, özellikle iç yüzeyindeki kullanılan malzemeler çok büyük önem taşır. E, mesela zeytinyağı özelinde bu konudan bahsedecek olursak zeytinyağında e, doğal e, yapısında doğal yağ asitleri var. Bu yağ asitleri eğer e, mesela zeytinyağını e, bir kullanılmış kola şişesinin ya da işte su şişesinin içine koymuşsanız e, bunun plastiğiyle reaksiyon verip e, sizin için kanserojen maddeler açığa çıkarabilir. Siz de doğal bir şey yediğinizi, hani köylüden hiç e, e, ekstra işlemden geçmeyen bir ürün aldığınızı düşünürken, e, daha evvel de bahsetmiştim, el yapımı, ev yapımı zeytinyağı aldığınızı düşünürken e, tamamen e, zararlı bir e, maddeyle karşı karşıya da zararlı bir ürünle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu e, gıda e, ambalajlarında e, açığa çıkan insana zarar veren maddelerin genel e, adı e, P F A S. E, bunlar e, perfluoroalkil ya da polifluoroalkiller. E, bunlara sonsuz kimyasallar da deniliyor. Yani yok olması çok çok uzun zamanlar aldığı için e, çevreye de çok büyük zararlar veriyorlar. E, bu anlamda e, yine bu, e, bu e, ambalajları e, hiçbir üründe kullanmamalı ve doğaya terk etmemeli. E, şimdi e, zeytinyağının sağlıklı bir şekilde e, size ulaşması için e, bunu e, dediğim gibi işte kola şişelerinde, su şişelerinde değil de e, metal e, teneke, paslanmaz teneke ambalajlarda ya da cam şişelerde almanız, e, kullanmanız uygun olur. Ama sizden önce bu e, ürünün e, depolarda saklanırken satan kişinin e, sakladığı depoların ne olduğu da çok önemli. Bunlar e, belirli bir kalite standardında e, e, gıda e, saklamaya uygun e, paslanmaz e, çelik e, tanklar olması lazım. E, ve e, bunların e, hava geçirmemesi ve belli özelliklerinin olması da çok önemli. Eğer e, yine e, mesela I B C tanklarda falan e, tak, saklanmış, bekletilmiş bir zeytinyağını tenekeye doldurup da size ulaştırırlarsa bunun da bir anlamı yok. E, dediğim gibi e, aldığınız e, gıda maddesinin, zeytinyağının ambalajının da ne olduğunu e, ve nasıl olduğunu e, önemseyin. E, fiyattan e, kaçarak e, daha basit ambalajlara konulmuş e, size zarar verebilecek ürünleri satın almayın. Mesela bu e, yüz yetmiş beş C C'lik bir e, zeytinyağı tenekesi. E, siz genellikle bu ölçüde değil, e, beş litrelik veya iki litrelik ambalajlarda alıyorsunuz bu ürünleri ama mesela e, yüz yetmiş beş C C için bile böyle bir teneke yapılmış ve bunun içerisinde güvenle saklanarak hava geçirmeden, herhangi bir zarar uğramadan size ulaşabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.